Felsefede bugün karakterimiz kaderimiz mi? Kaderimiz karakterimize mi bağlı? Ya da yaşamımızdan ne oranda biz ve karakterimiz sorumlu? Ya da ne oranda biz hayatımızda olup bitenleri, davranışlarımızı doğuştan getirdiğimiz özelliklerimize bağlayacağız, ne oranda başka şeylere bağlayacağız? Felsefe tarihine dönüp bakacak olduğumuzda karakterle ilgili olarak benim aklıma ethos gelir. Ethos eski Yunanca iki farklı anlamı var ama anlamlarından bir tanesi karakter. Ve e, ethos nerede karşımıza çıkıyor bizim? Daha doğrusu etosun henüz insan iradesiyle bağlantısının olmadığını, aslında başımıza gelen her şeyin, olan bitenin antik Yunan tanrılarıyla ya da daimonlarla aslında bağlantılı olarak düşünüldüğünü görüyoruz. Nerede görüyoruz biz bunu? Mitolojide, Homeros'ta ya Hesiodos'ta karşımıza çıkan şey bu. Öyle bir şey ki benim başıma gelen her neyse, işte Herkül'üm ya da ben Paris'im ya da e, her, başka bir mitolojik karakterim, başıma gelen her şey ya Afrodit'in ya Zeus'un ya şunun ya bunun oyunu. Bir sebepten benim başıma bunlar geliyor. Ama benim e, trajik bir hatamdan dolayı, ama benim e, kaderim olduğu için aslında. Ve daimon dediğimiz şey tanrısal, insan iradesinin dışında bir şey olarak karşımıza çıkıyor. Ve o dönemde, yani mitolojiye baktığımızda, henüz felsefenin ortaya çıkmadığı döneme baktığımızda, evet, etos henüz karakter anlamında bir etos söz konusu değil. Peki etos ne zaman ortaya çıkmaya başlıyor? Tragedyalara baktığımız zaman artık e, etos ve daimon, yani tanrısal olanla karakter adını verdiğimiz insana bağlı olanın neredeyse eş gittiğini görüyoruz. Bu ne demek? Evet, benim başıma, benim iradem dışında bir takım şeyler geliyor. Daimonlarla ilgili olan şeyler, daimonik şeyler ya da ya da tanrıların başıma açtığı bir takım işler. Ama benim kendi karakterimle başıma gelmesine neden olduğum şeyler de var. Mesela bunun örneğini Oidipus tragediyasında görebiliyoruz. Evet, Oidipus babasını öldürüp, öz babasını öldürüp, öz annesiyle evleniyor ve bu onun yazgısında var. Yani kaderinde var. Ama kendi elleriyle kendi gözlerini kör etmek, işte bu Oidipus'un karakterinden kaynaklanan. Yani o yüzden tragedyalarda etos ve daimonun artık birebir gittiğini söylüyorum. Peki sonra ne oluyor? Sonra aslında çok temel bir söz var. Herakleitos'un bir fragmanı bu. Ve bu fragmanda şöyle bir şey diyor. Ethos anthropoi daimon, yani karakter insanın kaderidir diye çevrilebilir.
Ne demek bu? Evet, ben bütün suçu, hayatta başıma gelen her şeyle ilgili olarak bütün suçu tanrılara ya da daimona atamam. Benim de söz sahibi olduğum şeyler var. Ve yavaş yavaş felsefe tarihinde Sokrates sonrası döneme geçtiğimizde Platon'da ve Aristoteles'le karşımıza bir çıkan bir şey var ki evet, etos yani karakter dediğimiz aslında bu anlamda bakacak olduğumuzda bizim kaderimiz. Kaderim tanrıların benim işte o alın yazısı denilen şey varsa eğer o yazdıklarının ötesinde benim kendimin yaptığı şeyler. Dolayısıyla bu noktadan baktığımızda kaderimiz, karakterimiz kaderimiz midir? Evet, karakterimiz aslında bizim hayatı nasıl yaşayacağımızı, nelere değer vereceğimizi, nelerin peşinde koşacağımızı belirleyen şey dolayısıyla evet karakter, kaderimiz. Ve bu büyük oranda bizim elimizde. Her ne kadar başımıza bizim kontrolümüz dışında gelebilecek olan şeyler o dönemde olduğu gibi bugün de varsa yine de etos anthropoi daimon bizim karakterimiz, kaderimizi oluşturan şey haline geliyor süreç içinde. Bunu Aristoteles'in erdemlerden ve karakter erdemlerinden söz ederken şöyle bir açıklaması var. Yani şunu düşünün daha doğrusu Aristoteles'le bağlantısını kurmadan önce. Biz şöyle bir şey diyebiliriz. Ya ben doğuştan çekingenim. Ya ben doğuştan cesaretsiz bir insanım. Ya da ben doğuştan cesurum. Ya da ben doğuştan dürüstüm. Ya da ne bileyim ben dürüst, doğuştan adil bir insanım. Ya da işte doğuştan cömertim. Şimdi belki böyle düşünüyor olabiliriz ama Aristoteles şöyle bir şey söylüyor. Bu tür erdemler, evet, psikolojide de bugün baktığımızda, evet, kişilik, mizaç artı karakter. Mizaç bizim, Aristoteles bunu her ne kadar genlerle falan açıklamıyor olsa da doğuştan getirdiğimiz bir takım yatkınlıklarımız ve eğilimlerimiz elbette ki var. Ama bir de işin karakter dediğimiz yani etos dediğimiz ve bizim kaderimizi, daimonumuzu oluşturacak kısmı var. Bu da Aristoteles'e göre karakterli erdemleri, işte dürüstlük, cömertlik, adalet gibi bize mutluluğa götürecek olan bu erdemler, bu erdemlerin hiçbiri neyse ki ve ne mutlu ki doğuştan değil. Yani Aristoteles'e göre hiç kimse doğuştan dürüst, doğuştan cesur, işte doğuştan cömert değil. E peki nasıl olacak? Ben nasıl ıı, cesaretli birine dönüşeceğim? Söz gelimi toplum içinde söz söylerken e, rahatsızlık duyuyorum ya da işte başka bir şeyle kendimi ifade ederken. Nasıl dönüşeceğim? İşte burada Aristoteles bize bir formül veriyor ve çok ilginçtir ki Aristoteles'in bu formülünü bugün nörobilimde, beyinle ilgili çalışmalarda evet bunu kabul ediyor. Beynin neresini kullanırsanız o tarafı gelişir. Prefrontal korteksi kullanırsanız evet burada bir e, bağlantılar burada artacak, burada gelişecek ve ona göre beynimiz şekillenecek. Beyin plastisitesi denilen şeyle bağlantılandıracak olursak. Peki ne demek bu? Aristoteles diyor ki erdemler Yapa yapa edinilir karakter erdemleri. Cesur olmak isteyen biri cesaretle davranmaya alışmalıdır. Alışkanlıklarımızdır. Yani aslında bu erdemler bizim huyumuz haline gelen şeyler. Ben kendimi birinci durumda cesur davranmayı alıştırıyorum, alıştırmaya çalışıyorum. İkinci durumda, üçüncü durumda, dördüncü durumda. Yani yapa yapa, yapa yapa, yapa yapa artık gerçekten cesaretli birine dönüşüyorum. Aa, tabii ki bu doğuştan getirdiğim şeyler, evet mesela işte çekingenlik ya da işte benzeri şeyler, evet çocuklar hakikaten de doğarken bir takım özelliklerle doğuyorlar ama bu bizim tamamen kapalı olduğumuz, yedisinde neyse yetmişinde de o olacağımız anlamına gelmiyor. Aristoteles'e göre düşünecek olduğumuzda ve bugün modern tıbbın da işaret ettiği ve desteklediği gibi biz kendimizi başka bir şeye dönüştürebiliriz. Ama bu böyle secret, ah evrenden şunu istedim, bunu düşündüm, şu oldu gibi bir şey değil. Benim üzerinde kontrol sahibi olabileceğim, eğer tabii ki sağlıklı zihinlerden söz ediyorum, ee, yani herhangi bir iyileşmek için herhangi bir psikiyatrik tedaviye ihtiyaç duymayan zihinlerden söz ediyorum. Benim kendi karakterimi geliştirme ve kendime karakter edinme ayrıcalığım ve özelliğim var. Ben e, cömert biri olmak istiyorsam cömert davrana davrana cömert olurum. Aristoteles mesela şöyle der, işte kitara, iyi kitara çalan, yani gitar değil değil mi? Biri neden iyi gitar çalar? Bir anda eline gitar alıp tıngır tıngır iyi gitar mı çalmıştır? Hayır. Gitar çalmak konusunda pratik yapa yapa iyi gitar çalmaya başlar. Aynı şekilde işte ne bileyim bir ayakkabıcı neden iyi ayakkabı yapabilir? Bize de o malzemeleri verse biz neden yapamıyoruz? Çünkü pratiğimiz olmadığı için. Nasıl ki iyi bir ayakkabıcı olmak için işte deriydi, köseleydi, şuydu buydu yapa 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 bunu yapabilirsin. Aynı şekilde cömert olmak için, dürüst olmak için, adil olmak için ve hayatımızı güzelleştiren, ilişkilerimizi güzelleştiren, bizi daha mutlu kılan birçok erdeme sahip olmak için ve bunları karakterimizin bir özelliği haline getirmek de işte yapa yapa edinebileceğimiz şeyler ve doğuştan getirdiğimiz özelliklerimiz değil. İyi bir insan olmak istiyorsak eğer, bu erdemlere sahip insanlar olmak istiyorsak karakterimizi bu anlamda geliştirebiliriz. Bu bizim elimizde olan bir şey. Yapa yapa edineceğimiz özelliklerle evet karakterimiz bizim kaderimiz haline gelir. Neye değer verdiğimiz, neyi önemsediğimiz, nasıl yaşadığımız, bütün bunlar sonuç olarak kaderimizi oluşturacak. Tabii e, olgusal bir takım faktörleri, doğduğumuz yer, doğduğumuz şartlar, bunları bir kenara koymak koşuluyla evet bunlar verili gerçeklik ama bunun üstünde yapabileceğimiz her şeyi biz kendimiz yapacağız. Bu anlamda da e, hiçbir şey mitolojik dönemdeki gibi değil. Evet, karakter insanın kaderidir ama o karakter insanın e, kaderi midir? Görüşmek üzere.